Özellikle son dönemde Çocuk Şube Müdürlüğümüzün ve Trafik Denetleme ve Bölge Trafik Şube Müdürlerimizin gerçekleştirdiği toplumun bilinçlendirilmesi ve bilgilendirilmesi anlamında çok önemli projeler ortaya koydu arkadaşlarımız. Örneğin 2011 yılı içerisinde gerçekleştirdiğimiz Çocuk Şube Müdürlüğümüzün projelerinden bir tanesi Çok Geç Kalmadan projesi. Bu projede biz mazeretsiz olarak okula devamsızlığı olan öğrencilerimizin üzerine eğildik. Ve hiçbir neden yokken okula devam etmeyen çocuklarımızla ilgili okul müdürlüklerinin başkanlığında bir çalışma grupları oluşturduk. Orada toplum destekli polislik birimden ve okul polisinden arkadaşlarımız, rehber öğretmenlerimiz, psikologlar, danışmanlar yer aldı. Yine sivil toplum örgütlerinden bazı şahıslar yer aldı. Ve devamsızlığı olan öğrencileri haftalık olarak okul müdürünün başkanlığında arkadaşlarımız bir araya geldiler ve bu aile ziyaretleri yaptılar. Ve çocuğun öncelikle okula devamsızlığından velisinin haberinin olup olmadığını öğrendiler. Ve bu arada çocuğun devamsızlığının nedenleri üzerinde ve bu nedenlerin ortadan kaldırılması üzerinde çalışmalar yaptılar. Çok iyi neticeler aldık. Okul idaresi, en son Milli Eğitim Müdürümüzle bu konuyu değerlendirdiğimizde kendilerinde büyük bir memnuniyet duyduğunu bu projeden sevinerek görüyoruz. Nitekim o projeyle ilgili şu an sanıyorum diğer il Milli Eğitim Müdürlükleri de benzer projeyi hayata geçirecekler. Çünkü okulların, çocukların okula devamlılığının sağlanması bizim açımızdan çok önemli.